Merhabalar, zirvemize hoş geldiniz.
Merhaba.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Tanyer Yapı Genel Koordinatörüyüm. Taylan Tanyer. Taahhüt ve müteahhitlik hizmetleri üzerine bir grup şirketimiz var.
Zirvemizin de sponsorlarındansınız. Sürdürülebilirlik üzerine ne gibi çalışmalar yürütüyorsunuz? Siz de şirketinizde ne aşamadasınız?
Biz şu an Urla bölgesinde ürettiğimiz bir konut projemiz var. Özellikle son 5 senedir sürdürülebilirliği çok önemsiyoruz ve bütün projelerimize entegre etmeye çalışıyoruz. Bu bağlamda tabii ilk akla gelen güneş enerjisi. Konutlarımızda bundan sonra güneş enerjisini mutlaka kullanıyoruz ve kullanacağız. Onun dışında su kaynaklarının verimli tüketimi, yağmur suyu depolama ve daire içindeki günlük su tüketiminin verimli kullanılması adına birçok projemiz var. Aynı zamanda da yine elektrikli şarj istasyonları ve daire alan, oturan sakinlerimizin elektrikli araçlarını verimli olarak şarj etmelerine yönelik birçok çalışmamız devam ediyor.
Peki bu zirvenin sonuçlarının İzmir'e nasıl fayda sağlayacağını düşünüyorsunuz?
İzmir tabii her alanda olduğu gibi Türkiye'nin batıya açılan kapısı. Her yeniliği, dünyadaki her değişikliği Türkiye'de ilk entegre olan şehir İzmir. Bu anlamda da gurur duyuyoruz kentimizle. EGİAD da tabii İzmir'in gelişmesine katkı veren en önemli derneklerden, sivil toplum örgütlerinden bir tanesi. Ben de bir EGİAD mensubu olarak bundan da gurur duyuyorum. Bu zirve tabii çok önemli. Sürdürülebilirlik son zamanlarda Türkçemize en hızlı giren ve en çok kullanılan kelimelerden bir tanesi. Fakat bunun ne demek istediğini, derinliğini, yani sürdürülemez bir dünyaya giderken, devam ederken bunu nasıl sürdürülebilir hale getirebileceğimiz noktasında bu tarz zirveler çok önemli. İnsanları bilinç, kültür oluşturma adına ben Alp Başkanımız başta olmak üzere tüm yönetim kurulumuza da ve emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Çok değerli bugün konuşmacılarımız var. İnşallah İzmir'imize ve Türkiye'mize çok verimli, katkılı bir zirve olacak.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.